Bak şimdi topu ilk önce durduracaksın. Sonra ayağının içiyle. Bak şöyle.
Böyle değiş değiş kontrol yapabilir miyiz? Değiş değiş. Tabii yapabilirsin. Tamam hadi başlayalım. Bekle bekle.
Üçgen yapın.
Üçgen niye yapıyoruz?
O zaman siz paslaşın, ben size seyredeyim.
Kontrol pas.
Topu durduracaksın. Efe orada mı oğlum? Şey, Sıraç orada mı?
Biraz değiş değişik.
Havadan olmayacak. Havadan yok.
Havadan gidiyorum, benim suçum değil.
Topu durdurdunuz da hava yapmanız kaldı. Ben öyle mi söylemiştim? Durdur. Ayağın içine durdur.
Ayağın işini durduruyor dedi.